Efendim merhabalar. Bir süredir çekime giremiyorum. Yaklaşık 5 dakika oldu. Bu beni bırakmıyor. Dedim ki o zaman seninle gireceğiz biz. <laughs> Yani Dalya Life'dayız efendim. Göcek ve Dalaman sınırında harika bir yerdeyiz. Adeta cennet burası. <laughs> Tamam. Şöyle dur bakayım kucağımda. Şöyle kucağımda dur. Efendim gördüğünüz gibi tam doğanın kalbindeyiz. Burada çok tatlı hayvanlar da var. Güzel bir doğanın içindeyiz. Niye buraya Dalya Life demişler? Dalya biliyorsunuz yüz demek, life da güzel, iyi yaşam demek, iyi hayat demek. Buraya gelenler, burada vakit geçirenler, tatil yapanlar acaba çok güzel yaşayıp 100 yaşını bulurlar mı? Veya burada çok güzel vakit geçirirler mi bilemeyiz. İşletme sahibi Hakan Bey 99 depreminden sonra buraya gelip adeta bir kaçışla buraya almışlar. Burada kendilerine sığınılacak güzel bir ev yapmışlar. Bu güzelliklerden herkes faydalansın diye 4 odalı bir otele çevirmişler. Ama şu anki geldikleri noktada tam 18 odalı harika bir doğa oteli. Kendime harika bir yer buldum. Buranın keyfini ben de çıkartıyorum tabii ki sizlere çekim yaparken. Dostlar olabildiğince size bölgemizde gördüğüm, tanık olduğum yerlerden, keyif aldığım yerlerden tüm keselere uygun çeşitli mekanlar, tatil yerleri, ören yerleri bunları sizlere sunmaya çalışıyorum. Buraya geldiğinizde bölge içerisinde birçok meyve ağacıyla karşılaşabilirsiniz. Onlardan bir tanesi de muz, nar var. Burası narenciye başkenti biliyorsunuz. Elma var, ayva var. Güzel bir bahçesi de var. Biraz sonra sizlerle orayı da paylaşacağım. Harika bir ortam burası. Ülkemizde herkesin çeşitli tatil anlayışları var. Bunlardan bir tanesine de hizmet edebilecek bir yer olduğu kanısıyla şunları söyleyebilirim. Efendim oralarda ne tür aktiviteler var? Burada tek aktivite bu bölge içerisinde huzur ve inziva dostlar. Çok hareketli bir tatil anlayışı içerisindeyseniz burasının size göre olmayacağı kanaatindeyim. Yalnız tabii ki bölgemiz coğrafi özellikleri gereği oraya geldiğinde ben gezebilecek bir yer bulabilecek miyim diye bölgeyi hiç bilmeyenler için belki söyleyeceğim bir şeyler olabilir. Öyle bir noktada ki bakın Hakan abi ne diyor.
Şimdi Göcek'e burası sadece arabayla 5 dakika mesafede. Göcek koyları burada ayrıyeten otelin olduğu yol, girdiği yol Göcek koylarına arabayla ulaşılabilen tek yol üzerindeyiz. Yani 280 metre rakımdayız. Göcek'e 5 dakika mesafede ama yüksekteyiz. Göcek çok sıcak olurken merkez burası Temmuz Ağustos'ta bile serin olur.
Ayrıca Hakan abinin söylediklerine ilave olarak öyle bir noktada ki Dalaman sol tarafımızda, Dalaman'ı geçtikten sonra Ortaca hemen yanında. Ortaca'nın hemen yanında Köyceğiz var. Biraz daha ilerlediğimizde AKK ile karşılaşıyoruz. Marmaris, Bodrum o şekilde gidiyor. Bu tarafa döndüğümüzde de tabii ki hemen yanımızda Fethiye var. Dolayısıyla buralarda gezilecek yerler anlamında araştırma yaptığınızda birçok yere ulaşıyorsunuz.
Oo, şu dolu dolu. Şunun yanına baksana.
Aa, bir sürüymüş orada. Dinleniyorlar ha.
Bak karşıya bak.
Bakın size söylemiştim ya, 18 odalı bir doğa oteli haline geldi burası. Evlerin birbirlerinden muaf görüntülerini şu an görüyorsunuz. Hepsi birbirinden muaf. Aynı zamanda bu şunu da akla getiriyor. Balayı olarak değerlendirmek istediğinizde de Eylül, Ekim, Mayıs, Nisan hiç fark etmez. Çok gönül rahatlığıyla değerlendirebileceğiniz, vaktinizi geçirebileceğiniz bir yer olarak arşivinizde kalabilir. Biz tabii ki bu videoyu şu anda bizler için, buralarda yaşayan yerel insanlar için harika olan bir ay Ekim'de çekiyoruz. Şu anda da belki tatilde olanlar olabilir. Rahatsız etmeden geçelim buradan. Tabii bu bölgede yaşadığımız için bize sorulan sorulardan bir tanesi de gruplar olarak işte biz yogacıyız veya işte kişisel gelişim kampları yapmak istiyoruz. Topluca gelmek istiyoruz. Arkadaş ortamımıza gelmek istiyoruz dediğimizde kendimize göre, kafa yapımıza göre bir yer bulamıyoruz diye söylemler oluyor. O anlamda da işletme sahibi Hakan abinin güzel bir haberi var.
Burada ciddi anlamda bir kamp potansiyeli oluştu. Yoga kampları, pilates kampları, işte meditasyon kampları, Amerika'dan gelen şeyden, Azerbaycan'dan gelen, ya onlarca kamp yapıyoruz. Yoga, pilates, meditasyon. Kişisel gelişim kampları yapmaya başladık. Bir tane sanat galerisi yaptık.
Ya benim buralarda en keyif aldığım görüntülerden veya yanında olmaktan çok haz aldığım görüntülerden bir tanesi de böyle havuz kenarları. İnanılmaz keyif alıyorum. Buranın havuzu da gayet yeterli. 18 dairenin dolu olduğunu düşünsek bile tabii ki bütün aileler, bütün bu evlerde duran insanlar bir anda havuza girmeyeceği için gayet yeterli bir havuz olarak göze çarpıyor. Sevindirici bir haber de var çocuklar için. 1.40. Efendim kediyle boğuşuyoruz hala. <laughs> Şimdi o ne? <laughs> Mandalina. Kamerayı açmadan önce biraz böyle esiyordu. Tam da onun altına geldim. Şunu söyleyeceğim, aklıma şu geldi. Temmuz, Ağustos'ta buralarda olmak güzel. O istekte bulunmak güzel. Tatil yapmak en keyiflisi. Ama şöyle söylemler oluyor. Ya çok sıcak. Bu da neye benziyor biliyor musunuz? Şimdi hani diyorlar ya, ya spor yapacağım ama çok yoruluyorum. Yorulacaksın ama sıcak da olacak. İşte buranın keyfi bu şekilde çıkıyor. Yalnız şu an Eylül ve Ekim aylarındayız. Gerçekten gayet harika bir hava var. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Böyle arada bizim buralarda yaşayanlar için sezon hiç bitmiyor. Yani hadi ya bir denize girelim, işte sezonu açalım. Hayır, öyle bir durum yok. Belki de şu anda bu videodan sonra denize gireceğiz, bilemiyorum. Yalnız bir tane takipçim vardı. Geçenlerde buraya geldi. Dalyan'da konaklamak istediğini söyledi. Orada konaklattık onu. Bir hafta aslında <laughs> yer ayırtmıştı. Üçüncü gün beni aradı, dedi ki ya Murat sıcaktan duramadık, burada döndük biz.
Dedim ki asıl sıcaklar Temmuz ve Ağustos'ta var ama evet duramadık dedi. Şimdi buraya gelenler, bu bölgeyi bilenler bunu da bilmelerini istiyorum ki ona göre hareket etsinler ama Nisan, Mayıs, Eylül, Ekim gerçekten kalite kokan aylar. Böyle dur, senin yuvan iyi, burası iyi, emin ellerdesin, dur. Dostlar, aynı zamanda bu bölgenin özelliklerinden bir tanesi de tam bu otelin olduğu bölgenin içinden ters akan çayı geçiyor. Ne demek ters akan çayı? Yani coğrafi özellikleri gereği akması gereken yönün tersine aktığı için ters akan çayı demişler. İşletme sahipleri de bunu güzel bir doğa hareketiyle set ve bentler yaparak orayı havuz haline getirmişler ve kano ve sandallar koymuşlar. Gerçekten çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Dalya Life'ın Instagram hesabını da takip edebilirsiniz. Buraya gelen balayı çiftleri olsun ki onların tabii ki özellikle fotoğrafları daha enteresan ve güzel olabiliyor. Aileler güzel bir şekilde burada fotoğraflama yapabiliyorlar. <laughs> Gökten tabii ki <laughs> meyve yağmıyor arkadaşlar. Ne kadar güzel ağaçlar var. Bunların böyle keyfini çıkartarak bunu size de göstermeye çalışıyoruz. Kuş seslerini dinleyin dedim ya. Yani bu kuş seslerine de uzaktan uzaktan da olsa çok bebek, tabii bebek sesleri de var burada. <laughs> Kalan aileler var tabii ki burada. Bu seslere de ihtiyacı olan insanlar var. Onlar için de tabii ki çekmiş olalım. Şimdi en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de insanlar buraya geldiğinde tamamen aile işletmesi olduğunun farkına varıyorlar. Çünkü tam da resepsiyonda buranın işletme sahipleriyle karşılaşıyorlar ve direkt olarak ilgi görüyorlar. Ne enteresan bir meyve değil mi? Domates gibi aynı. Cennet hurması. Bütün ağaçlardan dikmişler. Çok güzel bir şekilde. Belki bunu görmeyen de vardır değil mi? Bir tane daha gel. <laughs> Efendim biz her ağacın altında her ağaçtan düşen meyveyi karşılamaya hazırız. Bu videoya has bir şey olmuş oldu bu da. Bu belki bilmeyenler için söyleyeyim. Kansızlık için, bağırsak iltihabı için ve vücut temizliği için harika bir ürün, harika bir meyve. Bunu böyle soyuyorsunuz dostlar. Belki tat olarak çok alışılmış bir tat olmadığı için ilk başta böyle damak yorucu gelebilir ama ben başladım yavaş yavaş kabuklarından yemeye. Ama gayet faydalı gerçekten.
Buraya geldiniz. Ben buranın dışına çıktığımda nerelere gezebilirim diye düşündüğünüzde hemen size alternatif olabilecek en az birer tane bazı yerleri söyleyeyim. Mesela hemen yanı başımızda Dalaman var. Atıyorum kaplıca ekmek istiyorsunuz. Evet, Dalaman'da kaplıca ihtiyacınızı kükürtle karşılayabilirsiniz. Hemen yanında harika bir ilçemiz var. Ortaca. Ortaca'da gezilecek görülecek yerler dendiğinde ilk akla gelen yer Dalyan. Mükemmel bir kanal turuyla tekne turu yapabilirsiniz. Biraz daha ilerledim. Acaba nereye geldim? Köyceğiz'de harika bir kordon gezisiyle canlı müziklerle eğlenceli akşamlar geçirebilirsiniz. Biraz daha ilerliyorum efendim. Doyduk mu? Doymadık. Devam ediyoruz. Akyaka'ya geldik. Akyaka'da da yine aynı şekilde kanal turu yapabilirsiniz. Onun dışında Akyaka'nın mükemmel güzellikleri var. Doğa, mavi, yeşil, deniz hepsi yan yana. Hepsinin keyfini çıkartabilirsiniz. Alışverişler yapabilirsiniz. Evet, belki bu taraf bitti. Marmaris var, Bodrum var. Oraları değerlendirebilirsiniz. Bu tarafta da yine güzel ilçelerimizden biri olan Fethiye var. Fethiye'de yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Çok güzel koylara tekne turu düzenleyebilirsiniz. Yine Göcek'te marinayı harika bir tur yapabilirsiniz. Bu videoda gezilecek yerler olarak benden bu kadar. Tabii ki daha fazla ve bol bilgiye internetten ulaşabilirsiniz. Beni yalnız bırakmayan kedimi bana verir misiniz? Heh, geldi. Geldi. Görüyor musunuz? Beni yalnız bırakmadı. Videonun sonunda da benimle beraber. Dostlar, videomuzun sonuna geldik. Birazdan sizi buranın harika görüntüleriyle baş başa bırakacağım ama öncesinde şunları söylemeye çalışıyorum. Bizler buralarda yaşayan insanlar olarak yüzü gülen esnaf, moralli olan bir işletmeci, coğrafi özellikleri bol bol doyurucu olan yerleri sizlere tanıtmaya bayılıyorum. Gerçekten keyif aldığım, haz aldığım, içinde bulunmaktan müthiş kendimi iyi hissettiğim yerleri sizlere videolaştırıp sizlere bir alternatif olabilecek şekilde ortaya koymaya bayılıyorum. Yine bundan sonraki videolarımızda da rahatlıkla kamp yapabileceğiniz, konaklama yapabileceğiniz ve geziyle, tatille alakalı size alternatif olabilecek tüm alternatifleri sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.